Evet, Larin'de de
Yani Abubakarsız, Larin'siz, hatta yani belki Rıdvan'sız nasıl olacak? Oğuzhan'sız, Hasis'siz, Cenk'siz.
Rıdvan'da performans nedeniyle diyorsun değil mi?
Hı hı.
Çünkü Rıdvan farklı şekilde kullanılabilirdi bu maçta. Ben sadece bu konuda şöyle olabilir miydi diyebileceğim tek bir şey var. Oraya geleceğim. Larin konusunda Larin çok iyi bir sezon çıkardı. Beklentiler üstü bir sezon çıkarttı ve bu tamamen Sergen Yalçın dokunuşuyla oldu bence. Ve aslında onda da bariz bir yorgunluk var. Fiziki bir tık tükenmişlik var ki zaten bu kadar tempoyla çok fazla sezon geçirilmişliği yok daha öncesinden de biliyorsun. Özellikle o bahsettiğin pozisyonda o fiziki yorgunluğu net bir şekilde gördük. Ama şu da var, hani Larin, Ghezzal, Aboubakar bu üçlü hat her zaman şundan bahsediyorduk ki bu üçlü hat zaten topu önüne alıp patlayıcı koşular yapabilecek üçlü bir hücum hattı değil. Aboubakar eskiden öyleydi. Şu an o da farklı bir oyuncu hüviyetine büründü. Bu yüzden Beşiktaş bugüne kadar farkı şöyle yarattı. Topu önde karşılayarak. Ben bu yüzden her zaman bunun altını çiziyordum. Yani Beşiktaş'ın oyununda birçok değerli şey var ama birinci sırada rakibin ataklarını karşılama boyu çok önemliydi. Çünkü Beşiktaş takım olarak topu kaybettiği yerde hemen atakları bitiriyordu, rakip atakları bitirip kaleye çok yakın hücum ediyordu bu sayede. Bu böyle olunca ne oluyor? Larin, Ghezzal, Aboubakar topla buluştuğu zaman zaten kaleye yakın oldukları için 1-2'ye 1 yapıp direkt kaleciyle burun buruna kalabiliyorlardı. Ya da Ghezzal kafasını kaldırıp hemen ceza sahasında iki tane opsiyon bulabiliyordu. Beşiktaş önde topu önde karşılayıp topu önde kazandığı zaman. Ama şimdi takımın genel olarak fiziki hali düşünce ki ben sadece stoperleri klasik o canlılığını da gördüm açıkçası bu maçta. Vida ve Welinton'u her şeye rağmen biraz daha canlı gördüm ama takımın genelinde, Beşiktaş'ın genelinde fiziki bir yorgunluk vardı. Hal böyle olunca Beşiktaş'ın ana gücü olan karşılama özelliğini de yitirdi. Hal böyle olunca ne oldu? Dorukhan, Atiba, Joseph gibi bir orta sahayla rakip kaleden çok çok uzaklarda sıfırdan ataklar kurgulamak zorunda kaldınız. Hücum hattı yavaş, gidemiyor. Zaten Aboubakar sakat sakat oynuyor. Ghezzal öyle patlayıcı koşular atacak bir oyuncu değil. Larin öyle değil. Orta sahalarınız yaratıcı bir oyuncular değil. Hem kaleden uzakta kaldınız hem de atakları önde kazandığınız toplar yerine atakları bayağı kaleden uzakta sıfırdan kurguluyorsunuz. Hal böyle olunca pozisyonsuz bir maç geçirmek kaçınılmaz oluyor. Hatta yani bir puan bile kazanç oluyor bu ortamda Beşiktaş için.
Takım içinde de konuşulan benzer durumda bu arada Mustafa.
Yani
Maç sonunda mesela Atiba'nın 3 maddelik bir teşhisi var durumla ilgili.
hı.
Diyor ki biz milli maçlar öncesindeki ritmimizden daha yavaş oynuyoruz. Bu bir. İki, Aboubakar doğal olarak sakatlıktan çıktığı için en yüksek formunda değil. Üçüncüsü de yaratıcılık eksiğimiz var dedi. Bunu takım olarak söyledi.
Aynen bahsettiğimiz şeylerden paralel aynen.
Evet. Karakter göstereceğiz dedi.
Hem
Ve seninle aslında benzer bir teşhis.
Doğru.
Sergen Yalçın'ın şu iddialı açıklamasını bir konuşmak lazım. Yani bu tarz durumlarda liderlerin böyle açıklamalar yapması camiaya güven vermesi açısından çok önemli. Çünkü Beşiktaş son 18 puanın 9'unu bıraktı. Yarısını alabildi, yarısını bıraktı. Ciddi bir avantajı elinin tersiyle itti. Son 6 maçta 2 galibiyet ve 1 yenilgi, 3 beraberlik durum var. Fenerbahçe maçından başlayan süreçte ciddi kayıpları var. Ki bugünkü rakibi Sivasspor'un Beşiktaş'tan bu 6 maçta 5 puan fazlası var. Öyle söyleyelim. Bu durumda Sergen Yalçın ki belli ki takım ivme kaybediyor. Burada çıktı dedi ki kimse bir şeyden biz bir şeyden vazgeçmiş değiliz. Kimse heveslenmesin. Biz burada birinci şampiyonluk adayıyız. Onlar ancak ikinci şampiyonluk adayı oldular. Nasıl okuyorsun?
Yani Sergen Yalçın güçlü bir karakter. Oyunculuğunda da böyleydi ve bu bir rol değil. Gerçek karakteri böyle. Ki bence hani her zaman kendisinin de kabul ettiği bir şey var ya, yeterince çalışmadan büyük işler yaptı. Belki Avrupa'ya açılmadı o yetenekleri ama bu ligde büyük işler yaptı. Dediğim gibi kendisinin kabul ettiği üzere çok da çalışmamasına rağmen aslında bu saha içinde de güçlü bir karakter olmasından kaynaklanıyordu. Çok özgüvenli bir oyuncuydu. Çok özgüvenli bir insan ve bunu aslında takımına da olumlu anlamda yansıttığı söyleniyor. Beşiktaş'a yakın olan muhabir arkadaşlarımla sohbet ettim. Yani Sergen Yalçın'la sohbet eden muhabir arkadaşlarım hep bunu söylüyor. Ya, o kadar rahat ki hoca, o kadar özgüvenli ki bu ister istemez takıma doğru rahatlık yansıyor deniliyordu. Bu da önemli. Yani bu haftalarda stres yönetimi de en az fiziki durum kadar stres yönetimi de önemli. Hani stresi yönetemezseniz fizik olarak canlı olsanız bile bu haftalarda bocalayabilirsiniz. O yüzden iki ihtimalden bir tanesi en azından Sergen Yalçın kazanmaya çalışıyor. Oyuncuların o stres yönetimini yapmaya çalışıyor. İddialı konuşmalarıyla. Biz hala iddialıyız, vazgeçmişlik yok diyor. Ama sahadaki yorgunluk gerçek, o nasıl tolere edilecek kenardaki bu rotasyon ihtimalleriyle onu göreceğiz. Aboubakar'ın MR sonucu da çok önemli olacak.
Şimdi bilgi var. Aboubakar çok yüksek ihtimalle bu sezonu tamamen kapattı.
O.
Evet, Aboubakar kalan maçlarda büyük ihtimalle oynayamayacak. Belki son 1-2 maçta oynar mı? Ama Galatasaray maçına yetişmesi de zor görünüyor yani.
Yani
Larin'in durumu önemli, daha önemli hale geldi şu anda. Larin de olmazsa Kayseri maçında ki o da belli değil. Ne yapacak Beşiktaş? Gökhan Töre mi santrafor olacak?
işte burada Ocak ayında biraz bence rahat davranıldı. Hani buna biz yorumcular da çok fazla itiraz etmedik o dönemde. Yani az önce örneğini verdim ya 2015-2016 sezonunda.
Mustafa Pektemek.
Bir Mustafa Pektemek lazımdı Beşiktaş'a.
Mustafa Pektemek üçüncü santrafor var, ihtiyaç olmasına rağmen vardı ve lig boyu daha kısaydı. 34 hafta. Şimdi 40 hafta var ve aslında Ocak ayından sonra biliyorsun daha fazla hafta oynandı. Daha fazla maç oynanacaktı. Ve elde aslında üçüncü bir santrafor oynayabilecek oyuncu da varken Güven Yalçın izin verildi mesela kiralanmasına. Hatta sezon başında Umut Nayır, onu söylemiştim ben daha önce. Hani Larin belki sezon başında karar verilseydi bu oyuncu artık bizim sol forvetimiz, kenar forvetimiz. Belki Umut Nayır, bu arada Umut Nayır'ın oyunculuk potansiyelini çok fazla tutmama rağmen söylüyorum. Güven Yalçın'ın evet verilen şansı çok fazla değerlendirilmediğini kabul ediyorum ki potansiyelini çok beğendiğim bir oyuncu olmasına rağmen. Ama 3. santrafor lazımmış bu takıma, onu görüyoruz şu anda. Ki Güven Yalçın mesela en gelişmemiş hali bile, hatalarından ders çıkarmamış hali bile mesela önüne atılan toplarda gidebilecek güce sahip bir oyuncu en azından. Ve bu haftalarda iş yapabilirdi. Yani bu biraz planlama hatası oluyor maalesef. Bu maçta nasıl bir çözüm olabilirdi diye düşünüyorum ben. Tek bir şey aklıma geldi. Belki bu gelecek haftalarda denenen bir şey olabilir. Şimdi N'Koudou evet ki bu maçta da ayağına aldığı çoğu topu kötü kullandı. Ama bir özelliği var N'Koudou'nun. Hakikaten atletik ve topla gitme özelliği var. Ne kadar doğru karar alıyor, ne kadar almıyor. Ben kendi tabirimi söylüyorum. Top ayağına geldi de Beşiktaş ataklarının IQ'su 50 puan düşüyor diye kendim söyledim ama şu anda Beşiktaş'ın öyle bir oyunu da yok zaten maalesef. Hem yorgunluktan dolayı hem de Aboubakar yoksa sezon sonuna kadar o çok övdüğümüz Beşiktaş'ın oyununun tekrar yakalaması çok güç olacak. Bu durumda mesela ben Sivasspor maçında şöyle bir kafamda canlandırdım. Çünkü takım gidemiyor ya bir şekilde, hani atletizm de yok, o topu atacak oyuncu da yok. Dedim acaba N'Koudou en ileri uçta değerlendirilip onun hızından faydalanılıp en ileri uçta Rıdvan Yılmaz sol öne atılır mı acaba diye düşündüm. Tek opsiyon bu geldi aklıma. En azından biraz daha dinamik ataklar yapabilirdi Beşiktaş diye düşündüm. Çünkü Sivasspor geride açıklar veriyordu aslında. Hatta son dakikada bile verdi. O takım savunmasını çok iyi yapamadığını düşünüyorum ben Sivasspor'un. Klasikte aslında Rıza Hoca'nın takımları normalde o hatlarını çok yakın tutar. Burada boşluklar bırakıyordu. Belki de N'Koudou en ileri uçta o uzun toplara gidebilecek, atletizmini kullanacak bir oyuncu olarak değerlendirebilir mi? Çünkü çok fazla seçenek de yok. Yani kalan haftalarda Sergen Hoca'nın bir sihir yaratması gerekecek Aboubakar şayet sezonu kapattıysa.
Evet, Larin'in durumu da çok önem kazandı. Bir bilgi bugünü, yani video yayındayken maç sonrası ilk günü izinli olarak geçiyor Beşiktaş. Sonrasında çalışmalara başlayacak. Mustafa ağzına sağlık. N'Koudou fikrine de ciddi derecede katıldım. Ben Gökhan Töre gelmişti ilk başta aklıma.
Formasyonu bozmadan N'Koudou, Gökhan Töre ve Ghezzal şeklinde. Ama gerideki N'Sakala'dan destek alamıyorsunuz hiçbir şekilde. Orta sahadaki 3 oyuncunuz yaratıcı oyuncular değil.
Evet.
Ve öyle bir sıkıntı olabilir. Yani ara paslar atsınlar, kilit pas versinler. Çok zor. N'Koudou'nun belki hızı biraz daha işe yarayabilir belki.
Evet.
Evet.
Bakalım.
Mustafa ağzına sağlık. Geleceğe dönüşte devam edeceğiz.
Senin de ağzına sağlık. Evet.
Tam geleceğe dönüş formatıyla devam edeceğiz.
Evet. 3. partta gündüz çekimimize devam edebilirsiniz. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama VOLE'de futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.